Niye böyle bir şey yapasım geliyor? Efendim Ege Üniversitesi Radyosu, arkadaşlarım pardon pardon. Ege Üniversitesi Radyosu, Radyo Ege, e, Radyo Ege, sevgili Ege Üniversitesi e, öğrencileri, e, Kampüs Ege Radyo'da sevgili arkadaşlar, yani değerli dostlar, e, Ege Üniversitesi Radyosu, Radyo Ege Kampüs'ün ödül töreninde e, Beyaz Şov'a da çok güzel bir ödül verilmiş. Yılın en iyi televizyon programı seçilmiş. Ee, ve bu güzel ödül töreninde gelmiş Beyaz Şov'dan bir gece önce Perşembe gecesine konmuş. Öncelikle bu Perşembe için sizi <laughs> tebrik ediyorum. Gelmeyeyim diye yapılmış herhalde. Ee, ben hem kendi adıma hem bütün e, Beyaz Şov ekibi adına hem Kanal D adına gerçekten de bu ödüle çok çok teşekkür ediyorum. Ege Üniversitesi'nde ödül verilse de verilmese de gelmeyi çok istiyorum. Ee, onun için de bunu telafi etmek için Mayıs ayında, Mayıs sonunda, Haziran başında e, beni bir söyleşiye çağırırsanız e, çok sevineceğim. Önce orada bir söyleşimizi yaparız. Bir güzel, keyifli olur. Arkadan oradan bir deniz restorana giderim. Arkadan ince bir İzmir turu yaparım. Akşam arkadaşlarla görüşürüm. Ee, yani İzmir'i e, yaşamak için gerçekten de e, ödül işin bahanesi oluyor. Ama bu ödül için çok çok teşekkür ediyorum. Beyaz Show'da bu hafta masamın üzerinde olacak. Herkese selamlar, sevgiler. E, orada ödül alan herkese de selamlar, sevgiler. Tüm öğrencilere, tüm dostlara, hocalara e, kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.